Herkese merhabalar. Bugün okulun ilk günü, okula götüreceğim şeyleri göstereceğim. Çantamda ne var? Çantam küçük bir çanta olacak. İlk gün zaten daha bir alışveriş yapmadık. Bir de ilk gün olduğu için daha ne istendiğini bilmiyorum. Bu yüzden böyle küçük bir çanta yaptım. İlk başta şu en küçük cepten başlıyorum. Bu cebin içerisinden bir adet bu şekilde stabilo çıkıyor. Ondan sonra böyle bir sürü rengi olan şeylerden, tükenmez kalemlerden çıkıyor. Sonra 07 uç çıkıyor. Bir adet uçlu kalem çıkıyor. Ucu kırılmasın diye bu şekilde kapattım. Ondan sonra bir adet de silgi çıkıyor. Başka bir şeyim ön tarafta yok. Arka tarafa gelirsek, arka tarafta bir adet Uni Baby var. Hem koku amaçlı hem de temizlik amaçlı. Sonra bir el kremimiz var. <clears throat> Bu şekilde bir aynam var. Böyle. <laughs> Şunu şöyle çekeyim de tam şey olmasın. Sonra bir daha Uni Baby'nin bir üçlü ıslak mendillerinden var. Asla reklam yoktur bu arada. Bunu da şöyle koyayım. Bakıyorum başka bir şeyim var mı? Başka bir şey buralarda yok. Ve son olarak da şu ön tarafta, en büyük tarafta da böyle kocaman bir defterim vardı. Bunu koymak istedim. Ay, beceremedim. Yine beceremedim. Neyse işte bu şekilde bir defterim vardı. Ben okul gününde bunları götüreceğim. İlk gün olduğu için dediğim gibi pek bir şey götürmüyorum. Daha zaten ne istendiği hakkında hiçbir bilgim de yok. Çünkü daha hiçbir şey istenmedim. Zaten bu defteri de bir şeyler isterler falan diye almıştım. O zaman görüşmek üzere.